Bayramın ikinci gününden Resulullah'ın huzurundan herkese tekrar selamun aleyküm. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bayramın sevinci ve paylaşımı gerçekten muhteşem. Ülkemizde daha yoğun yaşıyoruz. Eş, dost, akraba, yakınlarımız olduğu için, ama burada da birlik ve beraberlik bizi o havadan fazla uzak tutmuyor. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Nebiyallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Halilallah. Esselatu vesselamu aleyke ya hayra halqillah. Esselatu vesselamu aleyke ya men şerrefehullah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Rabbim bu videoyu izleyen tüm kardeşlerimizi en kısa zamanda huzuru Resulullah'ta misafir eylesin inşallah Teala. Rabbim sizlerin de benim vasıtamla Resulullah'a da olan muhabbetlerinizi, selamlarınızı iletiyorum. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Evet, her namaz sonrasında olduğu gibi arka saflardan e, ön taraflara gelip Resulullah buradan e, Ravza-i Şerif'i göründüğü için e, uzaktan selamlama yapılıyor ve burada bir e, yoğunluk oluşuyor. E, gördüğünüz gibi insanlar saf saf e, ellerini bağlayıp Resulullah'a olan muhabbetlerini dile getiriyorlar. İkindi namazı yine kalabalıktı. Bayram boyunca bu kalabalık devam ediyor. Zaten bundan sonra da Allah'ın izniyle inşallah e, kalabalıklar hep devam etmeye e, devam edecek. Sürmeye devam edecek. Artık çünkü önlemler kaldırıldı. Dünyanın dört bir yanından e, misafirler e, haremleri e, ziyaret etmeye geliyorlar. İnsanlar e, buralarda vakit geçirmekten e, mutlu ve huzurlu oluyorlar. Çünkü e, hepimizin e, aradığı hiç iç huzur, manevi huzur, manevi ortam e, tam kalbindeyiz. E, tam bu noktada e, o muhabbeti ve ünsiyeti ve yakınlığı kurabiliyoruz. E, bir tarafta Resulullah'ın şehri e, ve onun muhabbetinin olduğu Medine, diğer tarafta ise e, Beytullah, e, Allah'ın e, yeryüzünde en değerli kıldığı yer olan Mekke ve e, Kabe. O yüzden e, gün geçtikçe e, kalabalık artmaya devam ediyor. Artık hac e, ayının başlamasına da, hacla ilgili tedbirlerin başlamasına da bir ay kaldı. Şevval ayı içerisindeyiz.
on gün içerisinde de ülkemizden e, umre grupları inşallah e, buraya ziyarete gelecekler. yirmi yirmi beş günlük bir süre bu ziyaretler devam edecek. E, bazı izleyicilerimiz umreler açıldı mı, fiyatlar belli oldu mu e, diye bazı yorumlarda bulunmuşlar. E, biliyorsunuz umreler Ramazan'ın on beşinde Türkiye için izin verilmişti ama e, prosedürler e, anca tamamlanabildi ve e, ülkemizden gruplar Şevval ayı içerisinde kısa bir sürede olsa e, ziyaret etme imkanına kavuşacaklar. Asgari olarak bazı şirketlerden e, bin üç yüz elli dolar gibi on on iki günlük e, turlar e, düzenlediklerini görüyoruz. E, çünkü zaman kısa, Şevval'de bu süreyi uzatmak mümkün değil. E, tabii ki ülkemizdeki dolar kurunun yüksek olmasından dolayı da bu ücret biraz yüksek gibi geliyor. Haklısınız, birçoğunuzda haklılık payı var bundan dolayı. Ama geçmişte de baktığımız zaman on on iki günlük turların bin dolar civarında e, olduğunu görüyorduk. E, aslında çok da fazla artmış değil. Sadece artan şey bizim ülkemizdeki döviz kurunun etkisi. E, İnşallah e, haçtan sonra e, daha uzun e, günlere sahip e, umre turları ve gezileri düzenlenecektir. O zaman fiyatlar biraz daha oturmuş olacaktır. Bütün dünyadaki enflasyon burayı da etkiledi. Dolayısıyla uçak bu işin içerisinde uçak fiyatları en fazla yekünü teşkil ediyor. Onun dışında yine Medine'deki otel fiyatları, konaklamanın yetersiz olması, otellerin sadece Mescid-i Nebevi'nin çevresinde olmasından kaynaklı yetersiz otel ve oda sayısı var. Bundan dolayı da Medine'de de fiyatlar yüksek. Mekke'de çok otel olduğu için konaklamalar ona göre uygun ve geldiğiniz zaman da sizler orada daha çok vakit geçiriyorsunuz. Ama Medine'de iki ya da üç gün en fazla vakit geçirilebiliyor. Otellerin pahalı olmasından dolayı eğer Medine'de gün sayısını artırmaya kalktığınız zaman bu sefer e, o vereceğiniz ücret de artacaktır. Bunu da göz önünde almak lazım. E, bu sorun da uzun yıllar çözüleceğe benzemiyor. Çünkü daha e, Medine çevresinde herhangi bir otel yatırımı şu an için söz konusu değil. E, Cennetül Baki'nin karşı tarafında e, mescidin böyle kıble tarafına doğru alanlarda yıkımlar gerçekleştirildi. Orada otel projelerinin olduğu söyleniyor ama e, ne zaman biter, ne zaman tamamlanır e, inanın onu bilmiyorum. Çünkü burada inşaatlar çok e, yavaş ilerliyor. Tabii ki e, bunlar özel işletme olduğu için e, biraz daha hızlı bitebilir ama e, en az bir otelin bitmesi iki yıldan aşağı e, sürmez diye tahmin ediyorum. Çünkü sadece kaba inşaat yetmiyor, onun tefriş edilmesi de gerekiyor.
Bu tür zorlukları var Medine ile alakalı. Bu arada ayakkabıyı en ön safta unuttum. E, o yüzden geri döneceğiz. E, bu da bize daha çok görüntü almamıza sebep olacak. Evet, arka taraflar biraz daha boşken e, ön taraflar e, biraz daha yoğun. E, her zaman söylüyorum, e, Mescid-i Nebevi'de bu kumluk denilen e, eski mescidin e, olduğu bölümün arka tarafında kalan iki bölüm, şemsiyelerle kaplı olan bölüm daha çok e, ilgi çekiyor ve insanlar e, orada hem e, Ravza'yı gördüklerinden dolayı e, hem de e, daha Resulullah'ın kabrine yakın olduğundan dolayı orada namaz kılmak istiyorlar. E, ister istemez o bölümde, işte yaklaştığım bu bölümlerde daha çok yoğunluk oluşuyor. Her zaman olduğu gibi mescidin içerisinde de e, dinlenenler mevcut. Mescidin dışına çıkıp e, gezmektense, sıcak çünkü dışarısı, burada e, uzanıp dinlenmeyi tercih ediyorlar. Görüntülerde de yansıyordur. Bu videodan sonra inşallah e, doğruca Uhud'a gideceğim. Uhud'da bir kısa çekim yapıp tekrar akşam namazı için Mescid-i Nebevi'ye döneceğim. Bugün e, sabah dünkü videomda Cennetül Baki ziyaret edeceğim dedim ama biliyorsunuz Ramazan'da sahurlar e, uzun olduğu için sahura kadar oturup e, öğle saatlerine kadar e, dinlendiğimiz için o alışkanlıktan dolayı maalesef o ziyareti bugün sabah gerçekleştiremedik. Bir de bayram günü sabaha kadar Mescid-i Nebevi'de kalmak zorunda kalmıştık. Bundan dolayı da uyuduk ister istemez dinlenmek için. Bundan dolayı sabah namazında gelemedik ve şeyi ziyaret edemedik.
Gördüğünüz gibi buradaki cemaat yoğunluğu arka saflara göre, arka taraflara göre daha fazla. Ve ilk gelenler de eğer burada müsait yer bulurlarsa doğrudan bu bölgeye gelip burada vakit geçirmeyi daha çok arzu ediyorlar. Zemzem bidonları da hizmetler tarafından sürekli kontrol ediliyor. Boşalan bidon olduğu zaman hızlı bir şekilde hemen yenisiyle değiştiriliyor. Gördüğünüz gibi bidonlar getirilmiş. Burada dolduruluyor. Doldurulduktan sonra tekrar yerlerine götürülüyor. Belli yerlerde depolar var. O depolar vasıtasıyla zemzemler bidonlara doldurup mescit içerisinde dağıtılıyor. Böyle mescit içerisinde engellilere ayrılmış bölümler de var. Tekerlekli sandalyelere olanlar gelip buralarda namazlarını eda ediyorlar.
Medine'de açık güneşli bir hava var. Her zaman olduğu gibi hafif de bir esinti var. Evet, şimdilik e, Mescid-i Nebevi'den bayramın ikinci günü, ikindi sonrası görüntülerimiz bu şekilde. Bayram arasında da olsa görüntüleri izleyip yorum yaptığınız için, videoları beğendiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Tekrar herkese hayırlı bayramlar diliyorum. Allah'a emanet olun.